Anafranil nasıl bir ilaçtır? Anafranil, trisiklik antidepresan. Ana ilaç güçlü bir serotonin geri alım inhibitörüdür. Aktif metaboliti güçlü bir noradrenalin geri alım inhibitörüdür. İlacın kullanıldığı durumlar: obsesif kompulsif bozukluk, depresyon, şiddetli ve tedaviye dirençli depresyon, katapleksi sendromu, anksiyete, uykusuzluk, nöropatik ağrı, kronik ağrı. İlacın etkisinin başlama süresi. Uyku bozukluğu ve anksiyete tedavisinde hızlı etki gösterebilir. Etkinin başlaması genellikle hemen olmaz, sıklıkla 2 ila 4 hafta arasında etkinlik başlamaktadır. Obsesif kompulsif bozuklukta tedavi edici etkisi 6 ila 12 hafta sonra görülebilir. Depresyon tedavisinde 6 ila 8 hafta etkinlik görülmezse dozun arttırılması gerekebilir ya da bu, ilacın hiç etkinlik göstermeyeceği anlamına gelebilir. Birkaç yıl semptomların yinelenmesini engelleyebilir. Kaynak: Stephen Michael Stahl, Temel Psikofarmakoloji İlaç Rehberi.